Fethiye'de meydana gelen trafik kazasında tur otobüsü devrildi. Kazada 8'i turist, 9 kişi hafif şekilde yaralandı.
Ya tamam artık çekecek fazla bir şey yok.
Fethiye Ölüdeniz yolunda meydana gelen trafik kazasında Cevdet Ertuğrul yönetimindeki 64 EC 042 plakalı tur otobüsü sürücünün ıslak zeminde direksiyon hakimiyetini yitirmesi sonucu yoldan çıkarak devrildi. Kazada yolculardan 8 İngiliz turiste otobüste görevli İbrahim Sıcakyüz hafif şekilde yaralandılar. Yaralılar Fethiye'deki hastanelerde tedavi altına alındı.
What's this for? Excuse me? What's this for?
Sürücü Cevdet Ertuğrul Pamukkale'den Ölüdeniz'e turist getirdiğini belirterek yolun kaygan olması nedeniyle otobüs kaydı ve devrildi. Kazada can kaybı olmaması sevindirici. Soğukkanlı davranmasam kazanın üzücü sonuçları olabilirdi dedi.
Kaç yolcu vardı içeride?
3-4 tane var sanki.
Yağmurdan dolayı. Direksiyonda siz mi vardınız?
Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.